Get over here. Hepinize merhaba, Mortal Kombat X. Yeni seri mi artık bilmem fakat sizden çok istek geldiği için bir bölüm çekmezsem olmaz. Bir bölüm çekmezsem yakışır mı bana? Open Store diye mi? Gorom yok benim ya. Neden Gorom yok? Login. Aa, benim Warner Bros. Play hesabım var mıydı ki? Bilmiyorum. One Player Story. Valla ben direkt Story moddan giriyorum. Hiçbir fikrim yok. Ya dövüşeceğiz. Dünyaları dövüşeceğiz. Bakalım neler gelecek başımıza.
Millions of years ago, Shinnok, one of the
Altyazı yok. Açtım açtım. Altyazıyı açtım. Baştan başlıyoruz. Hadi bakalım. Neler diyecekmiş. Merak ettim şimdi. İşte Mortal Kombat Stories oynamadım hayatımda.
Millions of years ago, Shinnok, one of the Elder Gods, turned on his fellow deities and invaded the Earthrealm.
Shinnok. Yaşlı tanrılardan birisi. Takipçilerini karşı dövmüş, laf sokmuş. Takipçileri buna şey demiş. Ne o tip demiş. Ne biçim ses lan o falan demiş.
Raiden and the Elder Gods stopped Shinnok, locked him up in the Netherrealm.
Ondan. Raiden'la diğerleri Shinnok'u kilitlemişler. Bu biraz şeye benziyor. Neydi o film?
Others followed in Shinnok's footsteps, like Outworld's Emperor Shao Kahn, who was obsessed with conquering Earthrealm.
Filmin adını unuttum ya. Shao Kahn Shinnok'un adımlarını takip etmiş. Bunu ne yaparsa onu yapmış.
So Raiden convinced the Elder Gods to enact the Mortal Kombat tournament as a way to even the odds, give Earthrealm a chance.
Yine dünya barışı için mi savaşıyoruz ya?
For generations, Shao Kahn followed the Elder Gods' rules. The war moved to the arena, where he sent his toughest fighters to challenge Raiden's greatest defenders in Mortal Kombat.
Acaba merak ettim, hikayede değişik karakterleri mi oynuyoruz ama tek bir karakterle mi oynuyoruz? Aa, Baraka mı gördüm ben orada?
2 years ago, we beat him. But Shao Kahn wasn't ready to lose.
Liu Kang mi bu? Benim alelelele.
He violated the rules of Mortal Kombat and invaded Earthrealm.
Aha Baraka, vallahi Baraka. Aa, çok heyecanlandım ha. Hem de bir sürü Baraka.
Most of Earth's defenders, our friends, were killed, turned into evil undead warriors.
Aa. Aa. Savaş olmuş. Yer altından askerler mi çıkmış? Ne olmuş?
Despite the odds, we stopped Shao Kahn's invasion.
Bir sürü eski Mortal Kombat karakterleri ölmüş ve undead olarak geri çıkmışlar. Zombi olarak geri çıkmışlar.
As punishment, the Elder Gods destroyed him.
Bak bu kötü tanrıyı kırmış, parçalamış, mahvetmişler.
We thought the long nightmare was over, but it turns out that Shinnok had been manipulating events.
Kabus bitti sandık ama
Shao Kahn's invasion, his death.
aa, Shao Kahn'ın saldırısı veya kendi ölümü falan hepsi yalandan numaraymış.
All part of Shinnok's plan to escape the Netherrealm and resume his war on the Elder Gods.
Shinnok Netherrealm'den kaçmış. Şimdi herhalde Shinnok'a kadar yolumuzu bulacağız dövüşe dövüşe. Pam pam para pam pam. Başladı başladı. Kardeş yüzün hayırlı olsun. Yeni yüz almışsın. Almamışsın. Yemişler yüzünü. O zaman Kitana mı geliyor? Kim geliyor? Aa, dünyanın haline bak, dağılmış. Ahu kaos.
Abim gargoylara karşı ama şimdi silahla kurşunla olmaz ki. Sizin de... Wow. Şuna karşı ben silahla ne yapabilirim ki evimde? M4A mıydı neydi? Ona ne yapabilirim ki? Pırçık. Yeti'ye gider misin kızım? Senin yaşına uygun değil bunlar. Ha işe yarıyormuş vay. Chapter 1. Aha ilk Johnny Cage'le mi oynuyoruz ilk? Toşpil katili Johnny Cage.
Destination dead ahead. Set her down nice and easy for me. Don't I always? If by always you mean not once.
Johnny Cage bir yaşlanmış değil mi sanki?
Major?
O eski yakışıklılığı yok Johnny Cage'in. Bu da Cassie Cage mi kızı? Aa bayağı kalabalığız. Tanıdık yüzler arıyorum. Şurada bir... Aha Kenshin var.
All right, you have the rendezvous coordinates.
Kenshin'i ben daha önceki oyunlardan bilmiyorum mesela.
Far into the forest.
Sadece Mortal Kombat X'te gördüm.
From there we access the portal to Raiden's Sky Temple.
Where there's an angry former elder god and devils waiting for us.
Ama ben ne zamandır oynamıyorum Mortal Kombat, Allah biliyor.
Gods, portals, flying demons.
Blind guys with magic swords.
The world has changed. For the worse if we do not expel Shinnok from Raiden's temple. He means to poison Earthrealm's life force, the Jinsei.
Ha Shinnok Raiden'ın kilisesi de
And we're not gonna let that happen.
Kenshi and I appreciate the Major allowing us to join you.
tapınağındaymış.
We're happy to help kick Shinnok's bony ass back to the Netherrealm.
Ya sen git koskoca Kenshin Demon kılıcı var adamın, Demon Power'lı kılıcı var. Sen git kulaklıkla konuş. Oldu mu şimdi, yakıştı mı?
You gotta land this thing.
Ne o?
Shit.
Aa Scorpion. Get over here. Scorpion kötü müydü? Aa Netherrealm'de yaşıyor ki zaten Scorpion. Aa ben Scorpion'u tarafsız sanıyordum. Hem de Blade Master Scorpion gelmiş. Assa. O dur ya. I'ya bastım iyi mi? Baştan baştan hadi bir daha. O. Niye o? Benim tuşum o değil ki. Saçmalamışım, ben o tuşları değiştirdim. B. Ya. Ya. Kaybettim ki bütün savaşı. Dur. Enter. Bastım. Şimdi neye basacağım? OP dur. Dur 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 dur. Hazırlıklıyım. OP'den. Aha Kenshin aldı Scorpion'a gitti. OP'den başka tuş çıkarsa basamam zaten. Kim geldi? Shinnok mu geldi? Sub-Zero mu? Sub-Zero'nun evil şeytani ikizi. Dondunuz. Kafalar. Ama o çok belli. Yani ESC dedi, ben neye bastım? ESC basılır mı kombat içinde? Sub-Zero'da yalnız çok fena güç değil mi ya? Keşke böyle bir gücüm olsa. Anam. Ay iğrenç. Geliyor. P. Bastım. Vallahi bastım. Nasıl tuttu? Oh erkek. İşte Johnny Cage'in mükemmel hareketi. Hadi bacakları açıp toşpile vur. Bunlar da burada kapışıyor.
Ya Allah'ım çok güzel değil mi? Sussam çok güzel olacak da. Susamıyorum ki heyecandan. Çok güzel sahneler. Ah, bunu bekliyorum işte 2 saattir. Johnny Cage'e bak, Sub-Zero ile Scorpion'u alt etti ya. Oo, Kenshin Force'u kullandı. Padawan Kenshin. Ya benim neden böyle güçlerim yok ama? Yalnız maşallah teleport oldu bak. Aşağı geri P yaptı. Benim neden böyle güçlerim yok yüce Rabbim? Bana da hadi bana böyle güç verin ya biriniz. Bu arada ben tuşları değiştirdim. Böyle sinematiklerde default tuşları gösterdiği için o O'ları P'lere basamadım.
Getting a little ahead of yourself, aren't you?
Aha, başlıyoruz. Çok injustice olmuş. Ama bir dakika, ben bir dakika tuşlara bakacağım Scorpion. Hayır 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 hayır. Ben unuttum ki tuşları. Al lan X-ray'i kafana. Aa, sıktın ha. Şurada iki tuşlara baktırmadın Scorpion. Ah! Ya! Get over here. Aha. Kaybettim. Bir de uppercut. Uppercut. Ya. At şunu. At şu topu. Bir uppercut'lık canın kaldı lan. Aha, FPS drop yaşadım. Johnny Cage wins. Johnny Cage nasıl wins acaba? Daha ilk adamdan ben böyle hareketler yaparsam. Hareket bakalım mı biraz? Combos. Q Q Q Q K. Q Q K. Q Q K mi? Benim K diye tuşum yok ki. Var mı? Charge hold Q. Basıyorum. Aa, combo yaptım. Yemezler. Bir de uppercut. Uhu! Aa, bir de bunu kafana al. Ya ama orada bana kılıç çıkarır gibi yaptı. Combo mu yapıyordum ben orada az önce acaba?
Just like old times.
Bu arada hiç ölüm bilmem ha. Finish'im. Ha, finish'im yok. Arada gargoylar herifleri kesiyor bu arada.
Gotta get back to the chopper.
Arada neden böyle bir FPS dropları oldu ya? Kesi. Kızım.
Sonya, get out of there!
Ha, Sonya'ymış. Ay dondum. Allah, sırtımdan yedim. Kurşun yedim. Arka tarafımdan yaralandım mı ey can? Kafamı kesmeye geliyor levye. Levye ama şimdi sokak dövüşüne levyeyle girilmez ki.
Whew!
Şimdi Scorpion'la dövüşeceğiz.
That was unpleasantly cold.
Bu çok soğukça bir giriş manasında laflar etti. Ya tam ki ya ama dur dur vurma. Ah! Ama sen öyle dövüşe buzdolabıyla gelirsen hiç oldu mu? Ben seni şöyle bir kapayım. Hop, buzlar, aramızdaki buzlar erisin Scorpion. Dur dur dur. Aa, ama bak böyle şeylerde hiç oldu mu? Maya bana gitti, trafik lambası attı kafama. Hiç yakıştırmadığım şeyler bunlar sana. Johnny Cage wins. Çok combo yapamıyor olabilirim ama. Hadi bir round daha var. Ya bir dur. Kalk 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 kalk. Anam köşeye sıkıştım, köşeye sıkıştım. Combo yaptım. Bilinçsiz bir yemezler. Yemezler. Al bakalım, al bakalım. Ya! Ben hep korunma diye Street Fighter'dan alışkanlık geriye basıyorum. Şu şeyi bir kullansam. Bu arada gerçekten aşırı FPS düşüşü oluyor. Neden olduğunu anlamadım. Al şunu da suratına. Hoppa. Hop, ben seni bir kapar mıyım? Yeniliyorum, yeniliyorum. Ben seni X-ray ile öldürürüm. Ohoy. X-ray çok zamanında doldu da. Eren bunu beğendi.
I liked it better when we fought on the same side.
Aynı tarafta dövüştüğümüz zaman daha çok hoşuma gidiyordu diyor. Sub-Zero bu arada iyi. Ama işte öldürüldükten sonra kötü ikizi olarak geri dönmüş.
You okay?
We fared better than the men.
Add him to the list of things Shinnok will answer for.
Sonya niye baktı öyle? Oh oh oh. Bütün Shaolin Monk'larını öldürüyorlar. Aa, Raiden geldi. Hadi Raiden bir AOE at şuraya. Yanındaki kim? Tanımıyorum. Tanıyor olsam da tipi değişmiş gelebilir. Heh, heh. İndir yıldırımları tepeden. Aa, hatırladım bunu. Tamam tamam. Adını hatırlamıyorum ama. Aa, suratını yediler herifin. O da undead olacak şimdi. Duyamayacak artık. Tüh gitti. Stereo kulak gitti, herifte mono kaldı. Dostum ben seni bir yerden hatırlıyorum ama çıkaramıyorum kim olduğunu. Bu şapkalı olan değil, şapkalı kızılderili. Bunların sonu gelmez ki.
Bu arada sinematikler de mükemmel olmuş. Siz de ne pisliksiniz be, sırf ısırıyorsunuz. Tepeden gargoyle geliyor. Raiden. Dinlemiyorsun ki Raiden. Ver elektriği. Ver şoku. Shinnok sen misin? Vur toşbilleri. Vursana lan. <laughs>
Raiden, we must refortify the portal's defenses below. No, Fujin.
Port.
It is too late.
Fujin mi? Tamam Fujin bildim. Ben çok seçerdim bu herifi. Acayip Tayfun Mayfun ata ata. Tayfun Mayfun ata ata patlıyorlar. Aha. Shaun. Kao Shaun. Quan Chi. Quan Chi geldi. Hah.
The mighty gods of Earthrealm.
You befoul these hallowed grounds, Quan Chi. Be gone!
Kaybol git dedi.
Surely you are pleased to see your friends.
Quan Chi de bayağı bir değiş. Aa.
You abandoned them to their deaths. I returned them to life.
A life worse than death.
Bütün iyiler gitmiş.
One you will soon share, and my lord himself shall witness your fall.
Neler dönüyor arkadaş. Sırf sinematik izliyoruz ama o kadar hoşuma gidiyor ki anlatamam. Siz burada yalnız bir ayin yapacakmış gibi onları oraya topladığınıza göre sanki bir ayin var. Aa, bizimkiler geldi. Bu kim? Jax? Yo. Kötü Jax mi bu?
Jax.
Aa, de Jax de gitmiş, kötü olmuş. Aa, ben öyleyim ben de. Kim geliyor? Kızılderili geldi. O da kötü. Allah'ım herkes kötü.
Nightwolf. There.
Bu şey mi? Noob Saibot mu? Noob Saibot değildir bu herhalde. Noob Saibot yok çünkü oyunda, yanlış değilsem.
Smoke.
Smoke mu?
Smoke is dead. I am an Enra.
Smoke? E tamam, Noob Saibot değil mi Smoke? Ben mi yanlış biliyorum? Lan kız öyle. O kız Jax'ten bir yumruk yesin. Sen geçtin onu. Alelele diye de alacak şimdi bak.
This is your last mission, son.
Pardon, alele yapan Liu Kang'ti ya. Yanlış hatırlıyorum.
The real Jax wouldn't punch his best friend.
Ben de onu diyorum işte, en iyi arkadaşını tekmelemezdi. Fakat seni öldürmek bir zevkti diyor. Fakat ben bu dövüş zevkini size tattırmayacağım. Neden? Devamı daha sonra gelecek. Bu skip fight mı? Aa, fight'ı geçebiliyormuşuz. Her neyse. Söylemek istediğim şu ki FPS dropları oldu. Neden bilmiyorum. Ben onu halledeceğim, düzelteceğim. Devamını istiyorsanız ne yapmanız gerektiğini biliyorsunuz. Gayet eğlenceli. Her ne kadar yoğun olarak sinematik izlesek de çok eğlenceli. Sinematiği olsun, dövüşler olsun benim çok hoşuma gitti. Bakalım devamı gelir mi? İnşallah gelir. Beğendiyseniz ne yapıyoruz? Beğenmeyi unutmuyoruz. Kanalıma abone oluyoruz. Facebook sayfası. Ay, 3. ağızdan konuşmayı hiç sevmem. Ben bugün kadar, daha sonra videolarda görüşmek üzere. Şimdilik hoşçakalın.